اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك أنت التواب الرحيم واهدنا الى الحق والى طريق مستقيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا يا ارحم الراحمين Allahümme Rabbena taqabbal minna hatm al-Qur'an al-azim. Allahümme erfa'na bil-Qur'an al-Kerim. Fe bil-ayeti ve, bil ve zikrul hakim. Ve taqabbal minna inneke tevvabun rahim. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz hatmi şerifi, açr-ı şeriflere ehsen surette kabul eyle. Cemi hatâ ve kusurlardan salime kıl. Ya Rabbi, hazır olan sevgili evvel peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin mübarek, aziz, latif, pak ruhu tayibelerini hediye edildik sen kabul eyle. Ya Rabbi peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarını hediyeledik sen kabul eyle. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i elden ele dilden dile gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin ve muhaddisinin ruhlarına hediyeledik sen kabul eyle. Ya Rabbi din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şeyhlerimizin de ruhlarını meclisimizden haberdar eyle. Ya Rabbi okunan hatmi şerifleri hafız öğrencilerimize iftar yemeği ikram eden, Mehmet Kılıç ve Eşi hanımefendinin amellerini makbul, günahlarını mağfur, ticaretlerini lan Ya Rabbi hafız öğrencilerimize maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Mehmet Kılıç ve Eşi hanım Efendini, ailelerinden ahirete göçenlerin günahlarını affeyle, makamlarını cennet eyle, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eyle. Ya Rabbi uzaktan ve yakından vakfımıza maddi ve manevi destek veren aziz din kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet geride kalanlarına sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi okuran Kur'an-ı Kerim hürmetine toprak altında çürümüş isimler unutulmuş bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi ümmet-i hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle. Ümmet-i Muhammed'i umumen aziz eyle ya Rabbi. ümmet-i Muhammed'i umumen rahme eyle ya Rabbi. Bizi helal rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi. Haramlardan mahfuz ve uzak eyle ya Rabbi. Bizleri yedirip içiren Yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi, sevgili peygamberimize salat ve selam olsun. Nafiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Ya Rabbi rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmesin. Biz aciz kullar. Senin sonsuz ikram ve insanına muhtayız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle ey Rabbimiz. Bu iftar sofrasında tattırdığın nimetlerin daha güzellerdi. Ebedi mutluluk yurdu cennetinde de tatmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu helal gıdaların şükrünü eda edebilmeyi ve sana kullukta bulunabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu iftar sofrasının hazırlanmasında ikramında emeği geçen Mehmet Kılıç Meşi hanımefendinin kazançlarına bereket kendilerine sağlık, huzur ve mutluluk ihsan eyle. Ailelerinden ahirete göç edenlere ve geçmişlerimize merhamet eyle. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğine aziz, dilediğine zelil edersin. Bizleri aziz kıldığın ve nimet verdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi bizleri nimetlerinden mahrum eyleme. Sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi bizleri mümin kardeşlerimiz ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle barış ve esenlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle. Günahlara düşürme ya Rabbi, kulluğunda yardım eyle ya Rabbi. Sana layık kulluk etmeye gücümüz yetmez günahlara düşürme ya Rabbi. Şeytana uydurma ya Rabbi, nefsin esir etme ya Rabbi. Mümkün mertebe, sana gücümüz yettiğince güzel kulluk etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi alemi zalimlere, fasıklara, facirlere, kafirlere fırsat verme. Beldelerimizi ve sair İslam beldelerini kafirlere çiğnetme. Ya Rabbi bizlere zalimlerin zulmatına inletme. Günahlarımızı fazlü kereminle bugün de bu gece de affeyle. Kitabı sağından verilenlerden eyle ya Rabbi. Birbirlerimizle kardeşliğimizi, dostluğumuzu, komşuluğumuzu güzel yapmayı nasip eyle ya Rabbi. O muhabbet bereketini arş-ı gölgesinde gölgelenenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Alemin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Havz-ı Kevser'i başında sevdiği ümmetler olarak kendisinin gel diye davet ettiği, ikram ettiği ümmetlerden eyle ya Rabbi. Firdevsi alayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rıdvan-ı bizlere bahşeyle ya Rabbi. Cemalini göster ya Rabbi. Kelamını mazhar eyle ya Rabbi. Kelamını senden duyur ya Rabbi. Bi hurmeti esmâgil husnâ ve bi hurmeti habibikel ve bi hurmeti şehri Resulullah ve bi hurmeti hatematil gurânil azim. فبحرمة إصرار سورة الفاتحة